Van Gölü'nün alkali sularının altında binlerce yıllık sessiz bir jeokimyasal oluşum gizlidir. Bu muhteşem oluşumun hikayesi göl tabanından gelen hayat damarlarıyla başlar. Gölün bazı noktalarında yeraltı suları yüzeye doğru hareket eder. Kalsiyum mineralleri açısından son derece zengin olan bu sular, gölün doğal olarak yüksek alkali yapısıyla karşılaşır. Yeraltı suyunun getirdiği kalsiyum göl suyunun içinde anında çökelmeye başlar. Bu sürece, göl ekosisteminin küçük ama güçlü mimarları olan mikroorganizmalar da dahil olur. Çökelen kalsiyum karbonat kristalleri, mikrobiyal toplulukların ürettiği organik yüzeyler üzerinde katman katman birikir. Bu yavaş ve kesintisiz birikim süreci bin yıllar boyunca devam eder. Her bir kristal tanesi kendisinden öncekine eklenir. Her yeni katman bir önceki çağın kaydını tutar. Ve nihayetinde bu dikey büyüme ve sertleşme, gölün mavi sularından kuleler şeklinde yükselen göz kamaştırıcı yapılar olan mikrobiyalitleri ortaya çıkartır.